Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için iki bin yirmi beş Aralık ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili yay burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık dair bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bir kılıç yedilisi attı kendini sevgili yaylar. yedi gün ya da yedi haftalık bir kısmınız için yedi aylık süreç de olabilir. Bir ihanet, bir aldatılma, bir kandırma neticesinde bazı kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Bu daha çok bir iş kaybı, bir maddi kayıp ya da uğradığınız bir iftira durumu da olabilir. Akrep burcu baskın olmakla beraber e, bir de kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle yaşadığınız bir durum olabilir sevgili yaylar. Şimdi özellikle de sekiz Aralık'a kadar yedili vadelerde yaşadığınız bir yıkım, yaşadığınız bir ihanet ya da e, yaşadığınız bir iftira ile ilgili durum artık çözülecek. Burada sizin için zorlayıcı bir enerji artık bitiyor. Özellikle de sekiz Aralık'a kadar sevgili yaylar. Güç sizde olacak, kontrol sizde olacak. Hayatınızı kaosa çeviren bu durumdan özgürleşeceksiniz. Ben bir de uyumlanan arkadaşlar için son bir kart daha çekmek istiyorum ve Aziz kartı. Yani burada dediğim gibi bir kısmınız için ihanet, aldatılma, kandırılma, parayla ilgili olabilir ya da bir iftira, bir e, ayrılığa sebep olabilecek bir durumda olabilir. Tılsıması, kupa ikilisi, akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili bir kişiden iletişim adımı alabilirsiniz. Daha çok akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bir iletişim adımı var. Bu kişi geçmişte bazı hayal kırıklıklarını yaşatmış olabilir ve aynı hatayı tekrar da yapmış olabilir. Yani şu anda mevcut durumda mevcut ayrılığın sebebi geçmişte yaptığı benzer hatalardan kaynaklı bir durum olabilir. Çünkü kupa beşlisi bize der ki bu kişi benzer duyguları, benzer e, durumları size geçmişte de yaşatmış. Yine, yani yine hayal kırıklığı, yine pişmanlık, yine Kırgınlık gibi. Bu kişiyle yapacağınız bir karşılıklı konuşma var. Tabiri caizse herkes eteğindeki taşları dökecek ama bu sefer üstünlük sizde olacak. Kontrol sizde olacak. Artık gücü, kontrolü, düzeni ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu durumun aranızdaki bir ilişki olabilir, evlilik olabilir ya da bir aile bağı, kardeş, anne baba, kuzen gibi bir durumda olabilir. Ama daha çok duygusal bir enerji geldi. Artık güç, kontrol sizde olacak. Bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Buradan oldukça güçlü bir irade ortaya koyacaksınız. Şimdi genel enerjilere baktığımda sevgili yaylar, özellikle de sekiz Aralık'a kadar şu anda mevcut olarak içerisinde bulunduğunuz maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunların sizin üzerinizde yarattığı mental etkileri bir tık daha fazla hissedeceğiniz bir süreç olabilir. Ama sekiz Aralık ve sonrasında enerjisel anlamda güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz. Yaratım gücünüz oldukça baskın, başlatma gücünüz, liderlik yapma, önderlik yapma e, yönünüz oldukça baskın olacak. Yani geçmişe takılıp kalmaktansa artık önünüze bakacağınız bir farkındalıkla ilerleyeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Bir diğer etki ise sevgili yaylar, bir e, iş haberi bekliyorsanız bu iş haberi gelebilir. Bu daha çok bir kart çekip detaylandıracağım. Evet, Azize kart, yani son iki hafta ya da iki aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir iş haberi gelebilir yedi Aralık'a kadar. Bir anlaşma, bir sözleşme, bu bir kısmınız için size sunulacak olan bir fırsatla beraber bir ortaklı iş kurma, bir ortaklı proje içerisinde olma durumu da olabilir. Son yedi günlük süreçten bu yana sezgileriniz oldukça güçlü ama bir taraftan da çok fazla vesveselere kapılan bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özellikle de su etkili sevgili yaylar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında e, alıyor olabilirsiniz. Sezgileriniz çok güçlü ama aynı zamanda e, yaşadığınız zorluklar, yaşadığınız kaygı, endişe size çok fazla bir vesvese de vesvese içerisinde de bırakıyor olabilir. Değnek dokuzlusu, kupa dokuzlusu. Şimdi dokuz enerjisi arkadaşlar numerolojide döngülerin tamamlanmasıdır. Burada elim kolum bağlı, çaresizim dediğiniz parayla ilgili bir durum gelecek olan bir destekle beraber çözülecek. Bu aynı zamanda bir kısmınız için ikinci bir gelir kapısı yaratma durumu da olabilir. Gelir kapınızda, kazanç kapınızda artışlar var sevgili yaylar. İkinci bir iş yapabilirsiniz. Bir yerden maddi, bir kişiden maddi bir destek alabilirsiniz. Özellikle de toprak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir maddi destek enerjisi aktı. Bu bir borcu kapatabilir, borcu hafifletebilir ya da dediğim gibi bir kısmınız için ikinci bir gelir kapısı yaratmak adına atacağınız bir adım enerjisi olabilir. Şimdi kılıç sekizlisi zihnimizde yarattığımız hapishanedir.
Bu parayla ilgili ya da e, atmak istediğiniz adımla ilgili durum sizi oldukça bir çıkmazda bırakmış olabilir. Ama gelecek olan destek veya atacağınız adımla kupa dokuzlusu enerjisine geçeceksiniz. Yani bir şeyleri zihninizde çok fazla büyüttüğünüzü ya da çok fazla kendinizi o soruna, o çıkmaza hapsettiğinize dair bir farkındalık yaşayacaksınız. Aynı zamanda kupa dokuzlusu bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşeceğine dair bir müjde de verir, bir enerji de verir. Burada çok güzel bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi var sevgili yaylar. Bu bir kısmınız için eğitim hayatı olabilir. Bir kısmınız için kendi işinizi kurmak istiyorsanız, buna dair bir adım atmak istiyorsanız bununla ilgili bir durumda olabilir. Şeytan kartı ve ermiş kartı. Şimdi toprak etkisi sizde çok baskın geldi. Bu şunu söyler. Aralık ayı sizin için hayatınızın birçok alanında sağlamlaştıracağınız, kökleştireceğiniz bazı durumları temsil eder. Özellikle ilişkiler anlamında. Yani toksik bağların bitmesi. Bunu sadece ikili ilişki anlamında almayın. Yakın çevreniz, arkadaşlarınız, aile bağı olduğunuz başka kişiler de olabilir. Böyle bir toksiklerden arınma, uzaklaşma, içe dönme, inzivaya çekilme, enerjisel anlamda kendinize yenilenme, o üzerinizdeki o bitkinliği, o tükenmişliği atmak, artık kendinize yeni bir yol çizmek ve en önemlisi arkadaşlar arınma, fazlalıklardan özgürleşme enerjileri akacak hayatınıza Aralık ayı. on beş Aralık, dokuz Aralık ve on beş Aralık tarihleri arasında bir alışkanlığınızdan, bir bağımsız bağımlılığınızdan vazgeçebilirsiniz. Yani burada bir karanlığınızla yüzleşme, bir farkındalık yaşama, bir olgunlaşma enerjisi var. Özellikle toprak etkili sevgili yaylar dokuz Aralık ve on beş Aralık tarihleri arasında kendi karanlığınızla yüzleşeceğiniz ve buna dair farkındalıklar yaşayacağınız, olgunlaşacağınız bir enerji aktı. Şimdi destemi son kez, son kez karıştırıp bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Bakın, gelmesi gereken enerji geliyor arkadaşlar. Kılıç beşlisi. Özellikle de çalışan sevgili yaylar, çalıştığınız yerde hava etkili kişi ya da kişilerle bir güç yarışı, bir ego yarışı içerisinde olabilirsiniz. İstenmediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. yirmi Aralık'ta, on Aralık ve yirmi Aralık tarihleri itibariyle bu durum sizin için bitecek. Rahat bir nefes alacaksınız. Bir istemediğiniz rekabetin bitmesi, kişi ya da kişilere karşı kazanacağınız üstünlük enerjisiyle beraber. Genel enerji bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.